Merhabalar, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu programlarından polimer teknolojisini konuşuyoruz bugün. Program Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Ümran Kurtan hocamız bizimle beraber, kendisiyle bu programı ve bu programın sektördeki yerini konuşacağız. Bu yayın tercih edecek öğrenciler için rehber niteliği taşıyacaktır. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Salih Bey.
Bu programla ilgili detaylara girmeden önce polimer kavramını bize açıklar mısınız? Belki de bazıları ilk defa polimeri duyacak.
Doğru. Peki polimer kavramını açıklayarak başlayalım o halde. Polimer kelime olarak mer en küçük birim demek, poli çok demek. O küçük birimlerin kovalent bağ dediğimiz kimyasal bağlarla bir araya gelip oluşturduğu makro molekül, devasa molekül. Yani bir malzeme, bir madde, tıpkı cam gibi, seramik gibi, ahşap gibi onlara alternatif geliştirilmiş son yılların modern çağın malzemesi diyebiliriz. Doğal polimerlerden esinlenerek sentezlenen, üretilen sentetik polimerler plastik diye adlandırılmıştır. Burada şu ayrımı yapmakta fayda var. Doğal polimerler dediğimiz mesela vücudumuzdaki protein molekülleri polimerdir veya bizim genetik materyalimiz DNA polimerdir ama doğal polimerdir ya da kauçuk mesela. Doğal polimerlerden esinlenerek üretilen sentetik polimer yani plastikler artık son yılların en çok tercih edilen malzemelerinden biri olmuştur. Şu ayrım önemli. Her polimer plastik midir? Değildir. Eğer öyle olsaydı protein için de plastik derdik ya da DNA için. Ama her plastik polimerdir. Yani hayatımızdaki her plastik polimerik malzemedir. Metal değildir, ahşap değildir, polimeriktir. Ancak her polimer plastik değildir.
Peki hocam, plastik dediniz. Şimdi plastikle ilgili bir ön yargı söz konusu. Siz çevreyi çok kirletiyorsunuz diyorlar bu plastikler için. Programınız çevreci bir program mıdır? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şöyle ki <laughs> doğru, son yıllarda haberlerde de sıkça rastlıyoruz. O çevreyle ilgili olan kısım özellikle bu kullanat dediğimiz tek kullanımlık plastiklerle alakalı.
Bir de plastiğin doğada yıllarca, uzun yıllarca yok olmadığı söyleniyor.
Yok olmadığı.
Bu doğru mu?
Tabii doğru. Çünkü petrol esaslı neticede ham maddesi petrol. Ama son yıllarda düzenlemelerle geri dönüşüm politikalarında çok iyileştirmeler yapıldı. Hani doğaya atılmadan geri dönüştürüp onları tekrardan ham madde haline getirmek. Neticede geri dönüştürüldüğü takdirde elde edilen malzeme petrol esaslı bir malzeme olacak.
Defalarca dönüştürülebiliyor mu? Tek seferde mi hocam?
Tek seferde mekanik ya da kimyasal olarak geri dönüştürüldüğü takdirde elde ettiğiniz ham madde aslında petrol esaslı bir malzeme olacak. Çevreyi kirleten kısım özellikle bu tek kullanımlık olanlar.
Pet şişeler dediğimiz ya da alışveriş poşetleri, bunların da zaten son yıllarda geri dönüşümü oldukça fazla. Yani tekrardan geri kazanılıp onları polyester dediğimiz tekstil sektöründe kullanma mesela tekrardan hayata kazandırılması amaçlanıyor ve bu anlamda da iyileştirmeler hakikaten yapılıyor.
O zaman plastiğin suçu yok, bilinçsiz kullanım problemi var.
Evet, doğru. <laughs> Aslında öyle de diyebiliriz. Plastiğin doğada yeri yok, hayatımızda yeri çok diye bir slogan var hatta. Hakikaten yani hayatımızın bir vazgeçilmez malzemesi. Pet şişe ya da ambalaj poşeti olarak düşünmemek lazım. Bir otomobilimizi düşünelim. İç aksamı tamamıyla neredeyse plastik. Hakeza farlar, tampon, fren sistemleri yine plastik. Bindiğimiz uçağın yaklaşık %25'i elyaf takviyeli kompozit dediğimiz plastik malzeme.
Kompozit de bir plastik midir?
Giydiğimiz elbette o daha mühendislik plastikleri dediğimiz takviye var içlerinde, güçlendirici dediğimiz takviye elemanları var.
Çok güçlü diyorlar ona. Evet.
Giydiğimiz kıyafetler mesela polyester dediğimiz plastik içeriklidir. Gözümüzdeki lensler, dişimizdeki dolgu. Yani aslında inşaattan otomotive, gıdadan ambalaja kadar çok geniş bir yelpazede kullanım alanı var. Yani yadsıyamayız.
Pet şişeyle sınırlandırmayalım.
Lütfen pet şişe ya da ambalaj poşeti olarak olayı düşünmeyelim. Pandemi döneminden geçtik biliyorsunuz.
Evet.
Kullandığımız maskeler, şırıngalar, serum torbaları hepsi aslında birer polimerik malzeme, yani plastik.
Peki hocam çok güzel. Bayağı detaylı konuştuk bu polimer kısmını. Bence güzel oldu bu.
Evet.
Aydınlatıcı da oldu.
Umarım öyle olmuştur.
Bence oldu. Polimer programına biraz girelim hocam. Siz polimer teknolojisi veya polimer kavramını açıklarken çok fazla kimyasal lafını kullandınız. Siz biraz kimya ile ilişkili bir programsınız zannedersem. Biraz programımızı tanıtır mısınız?
Evet.
Dersler, laboratuvarlarınız, öğretim üyesi kadronuz, müfredatınız, belki programınızın bulunduğu kampüs. Şöyle bir derli toplu tek seferde şöyle bir anlatalım. Sonra daha da detaylara gireceğiz.
Peki, o zaman şöyle başlayalım. Dediğiniz gibi aslında kimya ile çok iç içe bir program ve bir de makine ile iç içe. Çünkü bu malzemenin sentezlenme aşaması var, üretim süreçleri var. Ham maddeden başlayıp üretim süreçleri, teknolojileri ve nihai ürün dediğimiz o plastik formun oluşumuna kadar geçen tüm süreçleri, kalıp teknolojilerini, kalıp bilgisine dair kazanımları öğrenciye iletmeye çalışan bir eğitim öğretim programı, Polimer Teknolojisi Programı. Ön lisans programı dolayısıyla 2 yıl ve 4 yarı yıldan oluşuyor programımız. Programımızda 3 kadrolu akademisyen hocamız mevcut. Bir tanesi ben, 2 tanesi de öğretim görevlisi hocamız.
Kontenjanımız 50 kişi. 50 kişiyi alacak kapasitede büyük bir dersliğimiz ve bir tane laboratuvarımız mevcut. Kampüsümüz Büyükçekmece Kampüsü diye geçiyor. Hadımköy'de lokasyonu yer alıyor. Ulaşım bakımından bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Metrobüsün son durağından kampüsümüze belli aralıklarla gelen ring servisler mevcut. Çok kolay ulaşım sağlayabilirler. Mesafe biraz uzak gelebilir ama sıkıntı olmayacaktır. Bu şekilde biz programımızda <laughs> kampüsümüz yeşil, havadar, nezih.
Kampüsünüzün içi nasıl hocam?
Yani böyle yol kenarı bir kampüs değil. Ferah bir kampüs. Hoşuna gidecektir öğrencilerimizin. Programımızda verdiğimiz eğitim öğretim olarak ham maddeden başlayıp dediğim gibi nihai ürüne kadar olan tüm süreçler. Kısaca müfredattan da bahsedebilirim belki burada.
Buyurun lütfen.
İlk yarı yılda biz genel dersleri veriyoruz. Genel matematik, genel fizik dediğimiz. İkinci yarı yıl ve ikinci sınıfta daha alan dersleri dediğimiz bu üretim teknolojileri nelerdir? Plastiği üretmek için enjeksiyon teknolojisi, ekstrüzyon teknolojisi, katılan katkı maddeleri nelerdir, nasıl test edilir gibi daha alan dersleri, yani öğrencilerimizin sektörde ihtiyaç duyabilecekleri temel bilgileri veriyoruz diyebilirim.
Çok güzel. Sektör dediniz hocam. Polimer Teknolojisi programdan mezun olan öğrenciler sektörde nerelerde çalışırlar? Programın sektörle olan ilişkisine biraz değinebilir misiniz hocam? Sektörden hocaların da buraya geldiğini ben biliyorum.
Elbette, doğru. 2018 yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ile kısa adı PAGEV olan Plastik Araştırma ve Geliştirme Vakfı arasında bir protokol imzalandı. Bu protokol kapsamında PAGEV'e bağlı plastik firmalarında görevli, alanında yetkin kişiler bizim programımızda gelip ders verebiliyorlar. Hakeza veren öyle kişiler de var. Mesela plastik uygulamaları, kalıp uygulamaları dersimizi kalıp alanında üst düzey yönetici bir kişi gelip veriyor. Onun dışında sektör bu programdan mezun olan öğrencilerimiz plastik ham maddenin üretildiği veyahut ithal edildiği, pazarlandığı sektörlerde veyahut plastiğin kullanıldığı otomotiv, inşaat, gıda, ambalaj gibi sektörlerde istihdam edilebilir. PAGEV'le bu protokol kapsamında onlardan destek alıyoruz. Hem iş bulmaları konusunda, hem stajyeri bulmaları konusunda, hem bizlerde ders vermeleri konusunda sektörle yakın irtibat halindeyiz diyebilirim. Yine
Staj konusuna da biraz değinebilir misiniz hocam? Ya bu
tabii staja gelmeden önce birkaç cümle daha söylemek istiyorum.
tabii.
Biz PAGEV'le birlikte mesela ulusal ve uluslararası fuarlara katılıyoruz. Bundan 2 yıl önce pandemi öncesi Almanya'da bir plastik fuarına katıldık ve öğrencilerimizden de alıp götürdük. Amacımız öğrencilerimizin sanayiciyle bir araya gelip aslında bu sektörün ne kadar büyük bir sektör olduğunun farkına vardırmak ve onları bu polimer endüstrisinin, yani kimya endüstrisinin bir lokomotifi olan bu sektörün ne kadar büyük bir sektör olduğunun farkına vardırmak istiyoruz. O yüzden PAGEV'le birlikte Fuarlara katılıyoruz. Onlara bağlı olan firmalara teknik geziler düzenliyoruz. Öğrencilerimiz sadece kampüs içerisindeki eğitimle değil, sektördeki o canlılığı da görmelerini istiyoruz açıkçası. Staj konusu dediniz. Staj bu bahsettiğim sektörlerde yapabiliyor öğrencilerimiz. 20 iş günü zorunluluğumuz var.
Evet.
Dilerlerse bunu uzatabilirler. Öğrencilerimizden mesela Mercedes'te çalışan da var. Normal bir yerel bir plastik firmasında çalışan da var. Plastik sektörünün hitap ettiği çok kapsamlı bir sektör olduğu için ben istihdam konusunda açıkçası çok sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Elbette ki bu eğitim haricinde kendilerini daha donanımlı hale getirdikleri takdirde.
Yani sektörden haberler geliyordur o zaman, mezun öğrencileriniz işe girince size <laughs> haber veriyorlar. Birçok programdan ben bunu biliyorum. İş bulamama ile ilgili bir endişeleri olmasın diyebilir miyiz buradan? Eğer kendi iyi yetiştirmişse bir öğrenci.
Yani elbette %100 garanti veremeyiz ama sektörün, polimer sektörünün kimya endüstrisinin bir lokomotifi olduğu için ve genellikle %70'i kimya endüstrisinin polimer ve türevleri üzerine olduğu için istihdam konusunda ben öğrencilerimizin çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Türkiye'de yaklaşık 10.000'in üzerinde plastik alanında firma olduğunu PAGEV raporluyor. Bu çok yüksek bir rakam. Yani çok yüksek bir sayı. Hiç azımsanmayacak bir sayı diyebiliriz. Bu firmalarda öğrencilerimiz bulduğunu biz şahit oluyoruz.
Peki hocam 10.000 firma dediniz. Gerçekten yüksek bir sayı.
Özellikle organize sanayi bölgelerinde mesela okulumuzun da konumlandığı Hadımköy, İkitelli, buralarda çok yüksek sayılarda plastik üzerine ham maddeden üretim yapan, test eden, kalite kontrol vesaire o alanlarda iş bulduklarını biliyoruz öğrencilerimizin.
Peki polimer teknolojisi gelecekte nerelere doğru evrilecek? Şimdi 10.000 tane firma var Türkiye'de. Dünyada da bu program polimer sektörü nereye evrilecek? Programla ilişkisini de göz ardı etmeden hocam hem Türkiye hem dünya hem program üçgeninde bu soruyu nasıl yanıtlarsınız?
Evet, şimdi polimer gelişmekte olan bir malzeme. Çünkü cam gibi kırılgan değil, metal gibi ağır değil, korozyona uğramıyor. Yani evet, çevreyle ilgili problemleri getirmekle birlikte avantajları da var. Zaten diğer malzemelere alternatif olması bundan kaynaklı. Çeşitli modifikasyonlarla biz polimer malzemesini geliştirebiliyoruz. Yani istersek ipekten yumuşak, çelikten güçlü yapabiliriz. Dolayısıyla polimerin kendisi gelişmekte olan bir alan, bir malzeme. Biyopolimerler, çevreci polimerler dediğimiz polimerler geliştiriliyor ve bunların uygulama alanlarına dair çalışmalar var. Mesela önceden göz nakli kadavradan yapılırdı. Artık sentetik plastik göz merceği üretiliyor. Ya da yapay damar dediğimiz şey polimer, plastik içeriyor. Dolayısıyla protez hakeza öyle plastik diyeceğimiz polimer malzemesi. Gelişmekte bir olan çünkü tıptan uzaya, hani ambalajdan otomotive vesaire dedik ama uzay mekiği mesela polimer dediğimiz malzeme içeriyor. Gelişmekte bir olan alan.
Tıptan uzaya, gıdadan ambalaja dediğim için çok geniş bir yelpazede olduğu için çok kısıtlayamayız. Kendisi ve uygulama alanları gelişmekte. Yani insan vücudunda bile artık kullanılabilir hale gelmiş durumda.
Yani çevreyle ilgili bu ön yargısı giderilirse aslında polimerin geleceği çok parlak.
Evet. Öyle gözüküyor. Evet.
Buradan mezun olan öğrencilerimiz de gelecekte daha iyi yerlerde olabilirler bu gelişmeyle beraber.
Bu gelişmeyle beraber bu çevreci polimerler, biyopolimerler, medikal sektördeki uygulama alanlarını da dahil edersek ben polimer sektörünün önlü olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle düşünün, plastik hayatımızın vazgeçilmezi dedik ya, tüketmeye devam ediyoruz. Yani bunu tükettiğimiz sürece üretimi devam edecek. Bundan yaklaşık 80 yıl önce 1950'lerde 1 milyon ton plastik üretiliyorken son yıllarda 400 milyon ton plastik üretildiği söyleniyor. Çünkü tüketiyoruz. Tükettikçe üretilmeye devam edilecek ve üretildikçe o alanda istihdam edilecek personele de ihtiyaç olacak. Ama yeter ki elbette kalifiye, donanımlı, o alanı bilen, hakim öğrenciler yetiştirebilelim. Öğrencilerimiz bu sektörlerde genellikle 3 ya da 4 farklı departmanlarda çalışabiliyorlar. Bir ham madde alanında, 2 genellikle üretim ya da makine dediğimiz o üretim kısmında, 3 kalıp dediğimiz genellikle 3 boyutlu tasarım programı dersimiz de var bizim. Tasarıma, çizime ilgisi olup da kalıp kısmında da çalışabiliyor. Çünkü o nihai ürün elde edilebilmesi için öncesinde bir çizim aşaması da gerekiyor yöntemine göre. Genellikle bu alanlarda ve kalite kontrolde sayarsak 4 farklı departmanda istihdam edilebildiklerini biliyoruz.
Çok güzel. Tercih döneminde hocam bu programı seçecek öğrencilere neler söylemek istersiniz? Şu an polimer kavramı, sektörün büyüklüğü, Türkiye ve dünyada geleceği ve sizin polimer programının içeriğiyle ilgili gayet güzel bir bilgilendirme oldu. Şimdi de bilgilendirme sonrası diyelim ki programı tercih etmek isteyen bir öğrenci var. Ne söylemek istersiniz?
Eğer kimyaya ilgisi varsa ve biraz da makineyle ilgiliyse açıkçası ben bu programın onun için isabet olabileceğini söyleyebilirim. Bizim öğrencilerimiz mezun olduktan sonra polimer teknikeri unvanını alıyorlar. Ancak akademik kariyerlerine kimya ya da kimya mühendisliğinde devam edebilirler. Dikey geçiş sınavı ile elbette. Dolayısıyla kimyaya, mühendisliğe, üretime, malzemeye ilgisi olan öğrencilerimizi bu programımıza bekliyoruz.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bir bilgilendirme oldu.
Dilerim öğrenciler için faydalı olmuştur.
Bence olacaktır. Benim soracaklarım bitti. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Şunu da söylesek güzel olur diyeceğiniz herhangi bir şey varsa.
Yok, tüm öğrencilerimiz için başarılı bir tercih dönemi diliyorum. Dilerim gönüllerindeki sevdikleri isabetli kararlar alırlar.
Ve bu programı seven öğrencilerimizi de bekliyoruz.
Peki hocam, teşekkürler. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu programlarından Polimer Teknolojisi programını konuştuk. Program Başkanı Doktora Öğretim Üyesi Ümran Kurtan bize güzel bir bilgilendirme yaptı. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyorum.